Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi farklı bir yerdeyiz. Benim evimde değiliz. Bu içerik Lego içeriği değil, bir bilgisayar içeriği olacak. Çünkü benim artık bir bilgisayara ihtiyacım oldu. Daha doğrusu önceki bilgisayarım teklemeye başladı. Bazı işleri yaparken yavaşlamaya başladı. O yüzden bilgisayarımı güncellemek istedim. E bunun için de bir bilgisayarcıya gitmem gerekiyordu. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi arkamdaki logodan Hawk Gaming'e gelmiş bulunmaktayız. Hawk Gaming'e gelmemin sebebi ise Hawk Gaming'in sahibi benim arkadaşım Yusuf arkadaşlar. O da bir Legocu. Onunla da Lego sayesinde tanışmıştık. O yüzden e, biliyorsunuz daha önceden de e, bana iki tane koltuk göndermişti. İlk versiyon ve daha sonraki çıkan daha güzel olan versiyonu ikisini de bana göndermişti. E dedik bu bilgisayar işini de yabancının yanına gitmeyelim, arkadaşımızla yapalım, Hawk'la yapalım istedim. Evet, şu anda da yanımızda Hawk Gaming'den, Hawk Gaming'in hemen hemen her şeyi <laughs> Erhan var.
Eyvallah, estağfurullah.
Erhan'cığım merhabalar.
Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Öncelikle hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Zaten hep bizimleydin. Tekrardan hoş geldin.
Aynen öyle.
Çok memnun seni burada ağırlamaktan.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ee, evet abi, sana çok güzel bir bilgisayar kurduk.
Evet.
Evet, fazla güzel bir bilgisayar kurduk.
Biraz evet fazla oldu galiba. <laughs> Yani her şeyin böyle en iyisi beni uzun süre götürsün diye. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz Lego yapma kısmını tamam yapıyoruz. Onu çekerken de editlerken de hepsini ben tek başıma yapıyorum. Arada sırada bazı arkadaşlarımızdan da yardım alıyorum. Onları da siz biliyorsunuz. Ama hani genelde edit kısmında da ben sorumluyum. Onu da ben yapıyorum yani. O yüzden beni yormayacak. En azından hani tamam yoracak ama bilgisayar kısmında, donanım kısmında beni yormayacak bir bilgisayar oluşturmak istedik ve bu konuda birazcık kesenin ağzını da açtık açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi sanırım alabileceğimiz,
Bir tek eksiğimiz bir dört bin doksanımız eksik.
evet, evet.
Ee, o da olmasa da olur dedik zaten.
Onu da beş bin doksan çıkıyor ya arkadaşlar. Hani beş bin doksan bir tık ucuzladığında belki ona <laughs> geçeriz diye düşündüm yani.
Övünç abi bir alt hazırlık yaptı. Kesenin birazcık ağzını açtık deyince zaten gülümsemeye başladım. <laughs> Ee, birazdan fazla oldu. doksan dokuz elli X ile e, tamamladık bu güzelliği aslında. Ee, gördüğünüz üzere ben biraz direkt konuya girmiş gibi oldum abi ama e, gördüğünüz üzere burada bir e, Gigabyte e, X sekiz yüz yetmiş anakartımız var.
Tabii tabii, tabii tabii.
E, dört bin seksen Super'imiz var. Yine Gigabyte'ın destekleriyle birlikte bir e, üç yüz altmış sıvı soğutmamız var. Gigabyte M ikimiz var ki bu M iki çok tehlikeli bir M iki. E, on iki bin yazma ve okuma hızına sahip. Onun haricinde iki tane dokuz yüz doksan e, Pro'muz var. N Z X'te H dokuz Elite kasamız var ve bunları da tamamlamak için tabii ki de sekiz yüz elli watt yine N Z X'te Gold bir P C U'muz var. Burada yani senle de konuşmuştuk abi.
Olmayan.
Tek eksiğimiz, yani tek eksiğimiz demeyeyim, arttırılabilecek tek şeyimiz, e, bir dört bin doksan olurdu.
Evet.
E, ona da çok gerek var mı?
Yani yok, gerek yok.
Bence gerek yok. Bu bizi yeterince götürür diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Bence de. Bir de RAM'lerimiz var.
Ee, bir de RAM'lerimiz var. Onları biz montajını sağladık.
Orada bir...
<laughs> Ee, RAM'lerde de e, Kingston tercih ettik.
Aynen.
E, iki çarpı otuz iki altmış dört gigabayt, e, altı bin dört yüz megahertz R G B bir RAM'imiz olacak. Tabii ki D D R beş. E, tüm sistemimiz D D R beş olacak. Bu şekilde ilerledik.
Şimdi o zaman yavaştan biz toplayalım.
O zaman toplamaya geçelim.
Yani şöyle siz de ufak ufak o toplamayı izleyin arkadaşlar. Biraz sonra bitmiş haliyle tekrar buradayız.
Görüşmek üzere.
Keep me wide awake. I don't know if we'll get another day. So much left to say. On this deathbed, our time slips away. And in our final moments, all I can hear is silence, and all I can think is time getting away.
Evet Erhan'cığım, vallahi maşallah yani bir saatte hemen topladın yani.
Bitmiş hali burada abi.
Özellikle kablolamadaki yani titizliğin beni aşık etti diyebilirim gerçekten.
Teşekkür ederim abi.
Bu arada benim, benim aslında aklımda başka bir kasa vardı. Ama bu kasayı sen önerdin bana.
Evet.
Bu da maşallah tank gibiymiş. Abi şuna bakar mısın? Enine boyuna yani yüksekliğine her, her türden büyük yani.
Şimdi abi bu kadar övdün. Bir start verelim. Bir de kendisi konuşsun.
Aynen öyle.
Buyur abi lütfen.
O zaman ben basıyorum.
Lütfen abi.
Emin misin?
Evet.
Ya çalışmazsa?
Bir daha bakarız abi.
Diyorsun. Hiç çalışmadı oldu mu?
Olmadı.
Hadi bakalım. Bismillah.
Anam. Havalanacak sandım bir an.
Yanıyor muyuz abi şıkır şıkır?
Yanıyor yanıyor. Oo maşallah maşallah maşallah.
E, peki abi topladın. Kesenin ağzını bu kadar açtın.
Evet.
Video edit yapacağım dedin.
Evet.
E, sadece video edit için almadın.
Hı hı.
Ne yapacaksın abi bu kasayla başka?
Arada bir yani şöyle bir çok bu sıkılırsam bunalırsam bu hem Lego hem de Lego'nun edit kısmından daha çok ben sıkılıyorum. Onlardan sıkıldığımda da oyun oynarız ya. Ufak tefek, tek tük.
Olur abi. Ne düşünüyorsun? <laughs>
Ne bileyim G T A beş olabilir.
Kaldırır mı abi ya?
Kaldırmazsa atalım yani.
<laughs> Abi şu an güncel bütün oyunları istediğin özelliklerde, istediğin grafiklerde çok rahat şekilde oynarsın abi.
<laughs> En üstte de çalışır mı? En üstünde ama.
Çalışmazsa getir, ben senden alacağım.
Tamam peki.
<laughs>
Tamam o zaman onu da öyle yapıyoruz. O zaman şu şeylerini sökelim mi ya artık?
Abi kasa artık senin.
Her şeyi yapabiliriz diyorsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Ama ben şimdi bunu bir de şeye götüreceğim. Muğla'ya götüreceğim.
Kargolarız.
Kar...
Bizim kargomuz güvenli şekilde ulaşıyor abi. Hiç kargoda kırığımız olmadı şu anda.
Öyle mi? Yok hani bunu şimdi mi sökeyim?
<laughs> Bence şimdi sök abi. Hayırlı hayırlı olsun.
Sökeyim mi? O zaman o zaman mikrofonu da yaklaştıralım ona.
Hayırlı olsun başlangıcı. Bismillah diyoruz.
Şöyle.
Çok sessiz çalışıyor.
Allah Allah. Oh, ay şimdi çok güzel gözüktü ya.
Bir rahatladık.
Rahatladık gerçekten yani.
Bir rahatladık. Bir rahatladık.
Of of of. Bunun önünde de var değil mi? Onu, o zaman onu da hadi sen sök.
Önünde var. O zaman ben sökeyim onu da.
Evet.
Abi. Şimdi parladı.
Şimdi parladı değil mi? <laughs> Evet. Şimdi gerçekten çok güzel gözüktü. Ay, arkası da güzel gözüküyor yani maşallah var ya.
Yani bu kasa hem büyük olduğu için hem de soğutma anlamında seni çok rahatlatacağı için aslında bunu tercih etmeni istedim. Bence gayet iyi bir tercih yapmış olduk abi.
Evet. Ben de sen bu kasayı söyleyince araştırdığımda üstünde hem U S B A hem de U S B C çıkışları olduğu için okey dedim. Çünkü kasayı genelde masanın altına koyduğum için üst tarafta çok fazla yerim olmadığı için bunlara bir şeyler takıyorum.
İster istemez tabii ki de.
Aynen.
Arkaya uzanmak zor oluyor.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Bir de bu anakartı tercih etmemdeki sebep, bu işlemciyi tercih etmemdeki sebep daha böyle bir hani dosyaları hızlı birbiriyle aktarayım vesaire diye yani.
Kesinlikle. Zaten kullandığın işlemcinin cache belleği, çekirdek sayısı çok çok fazla.
Çok çok fazla.
<laughs> Çok çok fazla. Ee, seksen megabayt cache bellek var. on altı çekirdeğimiz var. Yani senin veri hızına yetişecektir.
İnşallah, inşallah yani en son zamanlarda Ee, Google'da bile herhangi bir şey yaparken böyle mouse sonradan gelmelere başladı. Kasmaya başladı yani.
Bir on sene onu unut diyebiliriz abi.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Güle güle kullan tekrardan.
Teşekkür ederim. E tamam, kasamızı yaptık.
Evet.
Şimdi bu kasayı takipçilerimize, izleyicilerimize yapmayacağız böyle bir kasa. Peki onlar için ne yapacağız Erhan Bey?
Daha bütçe dostu. Evet, Övünç abi. Ee, onlara da şöyle daha bütçe dostu, genellikle kullanılan işte Ryzen beş bin altı yüz ve dört bin altmış kombinasyonundan bir sistem yapalım.
Tamam.
Hatta sistemi topladık, getirelim ve gösterelim.
Evet. Gösterelim. Aynen öyle. Haydi onu gösterelim o zaman.
Hadi gösterelim.
Cihazımız burada.
Burada bahsetmiş olduğum gibi abi A beş yüz yirmi bir anakartımız var.
Hı hı.
Ryzen beş beş bin altı yüz bir işlemcimiz var. Palit marka dört bin altmış altı gigabayt bir ekran kartımız var.
Hı hı.
beş yüz gigabayt, e, Crucial marka M ikimiz var. X P G marka üç bin iki yüz megahertz sekiz çarpı iki gigabayt da RAM'imiz var. Bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi.
Bu sisteme özel, e, sistemin yanında bir de oyuncu koltuğu hediye ediyoruz. Sistemin normal fiyatı, e, yirmi yedi bin üç yüz elli lira güncel rakamımız.
Tamam.
E, izleyenlerimize özel, takipçilerimize özel, abone olmayı unutmayın.
Takipçilerimize özel. Evet.
Takipçilerimize özel, e, yüz adetle sınırlı sadece yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den satışa sunuyor olacağız.
Oo. Hem de yani hem bilgisayar hem oyuncu koltuğu arkadaşlar. Peki aklıma şu an bir şey takıldı. Mesela anlattın bana özelliklerini. beş yüz gigabayt bana mesela birazcık az gibi geldi. Hani onu yükseltmek istediklerinde yükseltebiliyorlar mı?
Tabii ki, e, sitemizde, e, seçenekler mevcut.
Hı hı.
E, işte bir terabayt, iki terabayt, bazı anakart yükseltmelerinde iki tane M iki gibi değişiklikler yapabiliyorlar.
Hı hı. Oo, onlar da var yani.
Ana, tabii anakartlarını değiştirebiliyorlar, ekran kartlarını değiştirebiliyorlar. Yani kasada beğenmedikleri her şeyi tabii ki, e, fiyat farkıyla değişiklik yapabiliyorlar.
Değiştirebilirler. Tamam, şimdi oldu. Öğrenmek istediğimi çok güzel öğrendim. O zaman arkadaşlar bu yüz adetle sınırlı hazır sistemi değerlendirebilirsiniz. Fiyat bence gayet uygun.
Hawk Gaming nokta com nokta tr adresinden bütün sistemlerimize ulaşabilirsiniz.
Evet, hawk gaming nokta com nokta tr sitesinden arkadaşlar girip inceleyip isterseniz yükseltip ister, isterseniz direkt bu şekilde edinebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, o zaman Erhan, söylemediğimiz bir şey kaldı mı ya?
Evet abi.
Değil mi?
Bir de ekstra olarak bazı dönemlerde koltuk yerine monitörde seçebiliyorsunuz. Bunu da eklemiş olayım.
Peki mousepad'i falan gönderiyor musunuz?
Mousepad sitemizde, e, ekstra satışta ama bu videoya özel o yüz adet stoğa Ekleyebiliriz.
Dahil ediyoruz.
Evet.
Evet, bu da son bir sürpriz olmuş olsun oldu. Evet, yakında Hawk'ı batıracağız. <laughs> Biraz daha konuşursam ben.
<laughs> O, hiç sıkıntı yok. Senin takipçilerine her şeye razıyız. Senin takipçilerine her şeye razıyız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, videoyu her zamanki gibi beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. E tabi bir de abone olmadıysanız, abone olursanız daha da seviniriz arkadaşlar. E, Jet hızıyla topladın. Bizimle de gerçekten çok güzel ilgilendin. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi. Memnun edebildiysek ne mutlu. Senin yardımların olmasa bu kadar hızlı iki kasayı toplayamazdım. Bunu da not düşüyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ayağına sağlık tekrardan.
Sağ olasın. O zaman kapanışı da birlikte yapalım arkadaşlar. Ne diyorduk? Lego ile kalın.
Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Güzel oldu bence. Ya ulan bir de sessiz aldım. Dın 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 ötüyor ya arkadaş.